Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, <clears throat> hatırladığınız üzere ya da kanalıma bakıp girdiğiniz zaman anlarsınız. Ben bir sayı beşe bölününce asla devirli çıkmaz demiştim. Aynı zamanda arkadaşlar herhangi bir sayı beşe, ikiye ve ona bölününce devirli çıkmıyor arkadaşlar. Bunun nedeni arkadaşlar, bu devirli çıkmamasının nedeni. Arkadaşlar önce devirli sayılardan bahsedelim. Arkadaşlar devirli demek, devirli demek e, şu demek. Mesela beş virgül iki üstünde çizgi olan sonsuza kadar devam eden şeyleri biz sonsuza kadar yazmıyoruz da şunları siliyoruz. Üstüne sürekli ikinin devam ettiğini göstermek için bunu koyuyoruz. Mesela yirmi üç mü? Böyle yapıp sürekli yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç gidiyor. Devirliği anladığımıza göre şimdi sıra nedenini anlatmakta. Arkadaşlar neden biliyor musunuz? Çünkü mesela hmm, kaç olsun? on bir olsun. Çünkü mesela on biri beşe böldüğümüz zaman arkadaşlar iki virgül iki çıkar. Niye? beş kere iki on, sıfır bir. Normal bak ben tam çıkmaz demedim. Devirli çıkmaz dedim. on biri ikiye bölelim. Bak gene bakın on biri ona bölelim. bir ay on sıfır on. Bak bir bir bir. Ondan sonra iki ile çarparsak beş kere iki on sıfır on beş beş. Niye çıkmaz arkadaşlar biliyor musun? Çünkü on bir asal sayı, onu da denemek istedim. Arkadaşlar çünkü bizim kuralımız ne? Eğer bir sayı kalanlı çıkarsa bu şekilde ben içinde olduğu zaman buna sıfır atıyorum. Bunun yanına virgül atıyorum. Böyle de bir kuralımız var. Bunun yanına sıfır atıp bunun yanına virgül attığım zaman otomatikmen e, altıncı sınıfa gidenler bilir. beş, beşe bölünebilme, ikiye bölünebilme ve ona bölünebilme kuralımız vardı. Eğer birler basamağı sıfır, birler basamağında sıfır varsa ki bölünemeyeceği zaman her zaman sıfır koyuyoruz. İşte bu yüzden. sıfır varsa ona bölünür. E, çiftse sıfır çift bir rakam, o yüzden ikiye bölünür. beşe bölünebilme kuralı ise birler basamağı ya beş ya da onu olan şeylerimiz. Mesela on beşe bölünür, on beş beşe bölünür. Bunun içinde çift lazım arkadaşlar. sıfır hepsine uyduğu için ve sonuna virgül yerine, virgül yerine sıfır koyduğumuz için, pekiştirdiğimiz için bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atın.